Merhaba gençler, bu bölümde yamukla ilgili açı ve kenar özelliklerini öğreneceğiz. Evet, ilk önce yamuğu tanıyalım. Karşılıklı iki kenarı paralel olan dörtgenlere yamuk denir. Bakın burada eğer D C kenarı ile A B kenarı birbirine paralelse biz bu dörtgenlere yamuk deriz. D C'ye üst taban adını veriyoruz ve genelde C harfiyle isimlendiriyoruz. A B'ye alt taban diyoruz. Bunu da genelde A harfiyle isimlendiriyoruz. Biz eğer E ve F orta noktalarını alır, bunları birleştirirsek bu E F uzunluğu D C ve A B'ye paralel olur ve aynı zamanda ismine de orta taban denir. Evet, şimdi açı ile ilgili özelliklere bakalım. Şimdi e, yamukta biz biliyoruz D C ile A B birbirine paralel. Şimdi şunu şöyle uzattığınız zaman gençler bu iki açı iç tersten birbirine eşit olur. X artı Y'nin toplamı da yüz seksen derecedir. Aynı şekilde burayı uzatırsak yine bu iki açı bir iç tersten birbirine eşit olacak. Z artı T de yüz seksen dereceye eşit çıkar. Dolayısıyla X artı Y yüz seksen, Z artı T yüz seksen ve iç açılar toplamı da üç yüz altmış derece diyebiliriz. Evet, şimdi ilk örneğimize bakalım. A B C D yamuğunda D C ile A B birbirine paralelmiş. A açısı dört x, D açısı yüz kırk derece. İşte C, Y artı iki x kadar, B açısı da elli derece. Şimdi biz biliyoruz ki A açısıyla D açısının toplamı yüz seksen. Hemen bunu yazalım. dört x buradan yüz seksenden yüz kırk çıkarsa kırk, x de on derece olur. Şimdi aynı şekilde elli ile y artı iki x'in toplamı da yüz seksen derecedir. X'i zaten on bulmuştuk, buraya yerleştirelim. elli, yirmi daha burası yetmiş yapacak. yetmiş artı y'den yüz seksen, y de buradan kaç derece çıkar? yüz seksen eksi yetmişten yüz on bulunur. Evet, bizden x artı y isteniyordu. X'i on bulduk, y'yi yüz on bulduk. Sorumuzun cevabı yüz yirmi derece olur. Evet, şimdi iki yüz ikiye bakalım. A B C D yamuğunda D C ve A B birbirine paralel verilmiş. on üç derece, altmış altı derece verilmiş ve bizden x açısı isteniyor. Bakın şimdi şuradaki Z kuralını görüyor musunuz? Evet, şimdi C açısının bu kısmıyla A açısının bu kısmı birbirine eşit çıkar. Şimdi biz bu açılara Y ve Y diye isim verelim. Üçgenin iç açılar toplamı yüz seksen derece. altmış altı ve iki y'nin toplamı yüz seksen oldu. Buradan iki y açısı yüz seksenden altmış altıyı çıkartırsak yüz on dörde, Y açısı da elli yediye eşit çıkar. Şimdi bu açımız bizim elli yedi derece. Peki elli yedi ile on üçü toplarsak bu açımızda kaç derece olur? yetmiş derece. Şimdi aynı şekilde yetmiş ve x'in toplamı da yüz seksen çıkacak. yetmiş artı x yüz seksen olursa x burada yüz on derece olur.
Evet, iki yüz üçe bakalım. A B C D yamuğunda yine D C ile A B paralel verilmiş. Şurada bir E açısı var doksan derece. D E ile E A birbirine eşit. yüz otuz altı derece verilmiş. Bizden X açısının ölçüsü isteniyor. Şimdi ben burada hem e, dik indirilmiş bir doğrunun kenarı da iki eşit parçaya böldüğünü görünce şimdi şu D ile B'yi birleştireyim diyorum. Şimdi ve burada oluşan B, A, D üçgeni ikizkenar üçgen olur. Neden? Yükseklik aynı zamanda kenar ortay ve aynı zamanda neydi gençler? Açıortay. Şimdi biz bu açıların X ve X olduğunu belirledik. Şimdi buradaki üçgenimiz bakın D C B üçgeni de ikizkenar üçgen. E, çünkü D C ile C B birbirine eşitmiş. Şimdi şu açılarımız birbirine eşit. yüz seksenden çıkartalım yüz otuz altıyı. yüz seksenden yüz otuz altıyı çıkartırsak kırk dört derece buluruz. kırk dördü de bölelim ikiye. yirmi iki derece olur bu açıların her biri. yirmi iki ve yirmi ikiyi yazalım. Arkasından şunu söyleyeceğiz gençler. B açısıyla C açısının toplamı yüz seksen derece. Şimdi B açısında ne var? iki x artı yirmi iki. C açısında da yüz otuz altı var. Bunu yüz seksene eşitlersek buradan iki x işte yüz seksen eksi yüz otuz altı eksi yirmi ikiden kaça eşit çıkar? yirmi ikiye. iki x yirmi iki olursa da x açımız on bir derece olur. Evet, iki yüz dörde bakalım. A B C D yamuk. D C ile A B paralel verilmiş. D açısı yüz derece, C açısı yüz otuz derece. A B ile B E eşit. X açısının ölçüsü isteniyor bizden. Şimdi A açısıyla D açısının yüz seksen derece, toplamının yüz seksen derece olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla A açısına seksen derece kalır gençler. Şimdi üçgenimiz ikizkenar olduğu için E açısı da seksen derece olur. seksen, seksen daha yüz altmış. B açısının bu kısmına yirmi derece kalır. Şimdi B açısıyla C açısının toplamı yamukta yüz seksen derece. Şimdi B açısında x artı yirmi var. C açısı da yüz otuz derece. Topladığım zaman yüz sekseni eşitliyorum. Şu kısım yüz elli yapar. X açısı da buradan otuz derece olur. Şimdi yamuğun diğer özelliklerine bakalım. Uzunlukla olan ilgili olan özelliklerine. Şimdi ikinci özellik. Şimdi E, E ve F biliyorsunuz orta noktalardı. E F orta noktalar olunca biz bu E F'ye orta taban adını vermiştik ve D C, E F, A B birbirine ne oluyordu? Paralel. Şimdi bakın bu E F uzunluğu alt taban artı üst taban bölü ikiye eşittir. Yani A artı C bölü ikidir. Şimdi siz bu orta tabanda E F orta taban olmak kaydıyla bu açıortayları orta taban üzerinde birleştirirseniz, şimdi D açısıyla A açısının toplamı yüz seksen ettiği için bunu paralel kenarda da görmüştük sizinle beraber. K açısı haliyle doksan derece olur. Ve bakın paralellik söz konusu olduğu için hani şöyle Z kurallarından tekrar göstereyim onu isterseniz.
Ee, şimdi buradaki iki kenarımız birbirine eşit olur. Daha sonra da E D ile E K birbirine eşit olur. Ve burada da bir muhteşem üçlü çıkar biliyorsunuz dik üçgende, değil mi? Hipotenüse ait kenar ortay çizildiği zaman bu üç uzunluk birbirine eşit oluyordu. Bu durum burada gerçekleşir. Evet, şimdi iki yüz beşte bunun uygulamasını görelim. A B C'de yamuğumuz verilmiş. E F orta taban, E G ile G F birbirine eşitmiş. K B iki birim, D C dört birim. Bizden A K uzunluğu isteniyor. Şimdi E F orta taban. O zaman bu E F uzunluğu neye eşit gençler? Alt tabanla üst tabanın toplamının yarısına. İlk önce bunu yazıyorum. Şimdi bu bilgimiz burada dursun. Daha sonra biliyorsunuz üçgenlerde çok sık kullandığımız bir özellik bu bizim. Şimdi bu paraleller çizilir ve bu kenarlar eş olarak ayrıldığında, şimdi buradaki D E uzunluğumuz A kadar olduğunda, burada buna da A ve B diyelim. A B uzunluğumuz ne oluyordu? iki A kadar oluyordu. Şimdi ben aynı durumu bu D A K üçgeninde gözlemliyorum. Çünkü orta taban bunlar birbirine eşit ve paralel. Öyleyse A K X olduğunda E G aynı bilgiden X bölü iki olur. Şimdi E G ile G F birbirine eşitti. Bu da X bölü iki oldu. Dolayısıyla E F uzunluğu X bölü iki artı X bölü ikiye eşit çıktı. Yani şurayı da toparlarsak X bölü iki ile X bölü ikiyi topladık. X yaptı. X, X artı altı bölü ikiye eşitmiş. İçler dışlar çarpımımızı yapalım gençler. Buradan da X uzunluğumuz altı birim olur. Evet, yine orta tabanla ilgili bir örneğimiz var. Şimdi burada paralellikler bizim için çok önemli. Onları bir okuyalım bakın. D C, G H, E F ve A B. Yani bu dört doğru birbirine paralelmiş. sekiz, on iki, Y ve X uzunlukları verilmiş. Bizden Y eksi X isteniyor. Şimdi ilk önce şöyle yapalım. Bakın şurada iç içe geçmiş yamuklar var. E, F, C, D yamuğuna bakalım. Şimdi E, F, C, D yamuğunda. Şimdi bu yamukta bakıyoruz. sekiz orta taban oldu değil mi? Nasıl buluyorduk sekizi? X ile on ikiyi toplayıp ikiye bölüyorduk. Şimdi hemen buradan x'i hesaplayalım. on altı eşittir x artı on iki. X buradan dört birim çıkar. Şimdi aynı işlemi A, B yazayım şuraya. A, B, H, G yamuğunda yapacağız. Bu yamukta. Şimdi bu sefer bu yamukta da on iki orta taban oldu. Bu on iki uzunluğu sekiz ile y'nin toplamının yarısına eşit. Buradan yirmi dört eşittir sekiz artı y dersek y on altı birim çıkar. Bizden y eksi x isteniyor. Y'yi on altı birim bulduk. Eksi dört birim. Sorumuzun cevabı da on iki birim olur.
Şimdi iki yüz yediye göz atalım. A B C D yamuğu verilmiş. E F orta tabanmış. Bakın orta taban bu bize söylenmiş. B D köşegen. A B ile D C'nin paralel olduğu verilmiş. Zaten E F orta tabansa bu da onlara paralel. Şimdi A B dört tane K F'ye eşit. K F'ye K diyelim gençler. O zaman A B ne oldu? dört K oldu. Bizden A B eksi C D farkı isteniyor. Ayrıca bir de E F'nin on beş birim ettiği verilmiş. Şimdi çocuklar şu özelliği yine kullanacağım. Tekrar çiziyorum ve hatırlatıyorum size. Şimdi elimizde üçgenimiz var. Orta noktaları aldık ve birleştirdik, değil mi? Neydi? D E A olduğunda B C uzunluğu iki A birim oluyordu. Bakın ilk önce bu durumu D A B üçgeni için gerçekleştirelim. A B dört K olduğunda E K ne olacak? iki K. Şimdi daha sonrasında D C B üçgenine göz atıyoruz. Şimdi K F K olduğunda D C de aynı bilgiyle iki K olacak. Şimdi bize E F uzunluğu yani buradaki üç K on beş birim olarak verilmiş. üç K on beş olduğunda K on beş bölü üçten beş birim olur. Şimdi A B ne kadar? dört K kadar. C D, C D'yi de iki K kadar bulduk. dört K eksi iki K farkı yani iki K isteniyor. E K beş de burada iki kere beşten sorunun cevabı on birim olur. Evet, iki yüz sekize bakalım. Şimdi e, A B C D yamuğunda C L ve B L açıortay. Bakın D C, E L, A B paralel verilmiş. E L dört birim, A B yedi birim. Onu da yazalım şuraya. D C uzunluğu beş birimmiş. Evet, bizden ne isteniyor? B C. Şimdi e, biliyorsunuz L açısı kaç derece oluyordu? doksan. Ben şimdi bu E L'yi uzatayım. Burada bir muhteşem üçlü söz konusuydu. Hemen onu özelliğimizde incelemiştik. Gösteriyorum buraya. Aynı zamanda şuraya F dersem bu E F orta taban değil mi? Ben orta tabanın uzunluğunu bulabilirim. Nasıl bulurum? Alt tabanla üst tabanı toplayıp ikiye bölerek. yedi beş daha on iki böldünüz ikiye kaç birim çıktı? altı. Şimdi E L dört birim olduğuna göre L F'ye o zaman iki birim kaldı. E bu uzunluklar da ikişer birim olduğunda x burada iki artı ikiden dört birim olur. Evet, iki yüz dokuzda da yine aynı özelliği kullanacağımız bir soru. Yamuk verilmiş. D C ile A B birbirine paralel. Hemen onları gösteriyorum. A B on dört birim, B C on iki birim, D C sekiz birim, E F iki birim. Bize de A D'yi soruyor. Şimdi gençler E açısının ve F açısının doksan derece olduğunu biliyoruz. Şimdi şu E F'yi uzatalım. Bakın. Şimdi değil mi? Bunu uzattığımız zaman bu, bu koşullar altında ne oluyor? Tam böyle buradan geçtiğinde orta taban. Öyleyse altı altı bölecek. Muhteşem üçlü vardı burada. Burası da kaç birim oldu? altı.
Şimdi e, isterseniz şuraya e, ne diyelim? K ve L diyelim bu uzunluklara. Şimdi bu K L orta taban oldu. Burada K L uzunluğunu bir hesaplayalım. sekiz ile on dördü toplayıp ikiye böleceğiz. yirmi iki bölü ikiden bu uzunluğumuz kaç birim çıktı? yirmi iki bölü ikiden on bir birim. Şimdi sekiz birim burada olduğuna göre on birden sekizi çıkartırsak buraya üç kalır. Yine muhteşem üçlüden bu uzunlukları da üçer birim olarak buluruz. X uzunluğu da üç artı üçten altı birim olur. Evet, iki yüz onuncu örneğimize bakalım. Şimdi bu örneğimizde yamuk verilmiş. D C ile A B birbirine paralel. A K açıortay, A D on birim, D C dört birim, A B de on beş birim olarak verilmiş. Bizden de C K kenarının K B kenarına oranı isteniyor. Şimdi şöyle yapalım gençler. Şurayı uzatalım ve burayı da uzatalım ve şuraya da M diyelim. Şimdi burada bir C K M üçgeni oluşturduk. Şimdi D C ve A B birbirine paraleldi. Şimdi Z kuralından bakın gençler, görüyorsunuz değil mi? Şu iki açı birbirine ne olur? Eşit. Ha, dolayısıyla bizim bu A D M üçgenimiz ikizkenar olur. Yani burası da on birim olur. Burası on birim olunca C M'ye altı birim kalır. Şimdi bu paralellik olduğu için bakın buradaki C K M üçgeni ile B K A üçgeni birbirlerine benzer çıkar. Şimdi hemen o benzerliği gösterelim. Bunun açı iki açı ters açılardan eşit. C açısıyla B iç tersten, M açısıyla A açısı da birbirine eşit. Ve buradaki benzerlik oranı bakın altı bölü kaç yapar? on beş. Bu altı bölü on beş C K'nın neye oranına eşittir? Bakın M açısının karşısında C K var. Burada da A açısının karşısında ne var? K B var. Zaten bizden istenen de buydu. Sadeleştirmemizi yaptığımızda sorumuzu çözmüş oluruz. Her iki tarafta üçe bölünür. üçe bölersek ne çıkar gençler? iki bölü beş. Evet, iki yüz on birinci örnekteyiz. A B C D yamuğu verilmiş. D C ile A B paralel. iki E D üç A E'ye eşitmiş. Yani E D, E D üç A olsa gençler, e, A E ne kadar olacak? iki A. Evet, şimdi bunu yerleştirdik. A B on beş birim, E K üç birim, D C on birim, bizden de K B'yi yani X istiyor. Evet, paralel kenarda da çözmüştük buna benzer sorular. Hemen E'den D C'ye bir paralel oluşturalım. Şimdi bakın A D C üçgeninde şuraya M dersek A B D C üçgeninde. Şimdi E M ile D C paralel olduğu için Thales'i yazıyorum. iki A'nın N oranı beş A'ya oranı. iki A'nın beş A'ya oranı. Şuraya Y diye isim verelim gençler. Y'nin ona oranına eşit olacak. Y bölü on diyorum. Şimdi burada A'lar gitti. beş Y buradan yirmi, Y de dört birim çıkar. Şimdi ben Y'yi dört birim olarak buldum. Onu gösteriyorum. Yine kelebek üçgenlerimiz var bakın. E K M üçgeni. E K M üçgeni. Benzer B K A üçgenine. Evet, yine isterseniz hemen gösterelim. K ters açılardan eşit. E ile B iç tersten. M ile A da iç ters açılardan eşit. Evet, yazıyorum şimdi benzerliği. K açısının karşısında burada dört birim var. Diğer üçgenimizde aynı açının karşısında on beş birim var. Eşittir diyorum. Şimdi M açısının karşısında üç birim var. Diğer üçgende aynı açının karşısında x birim var. Evet, içler dışlar çarpımı yapalım. dört x kırk beşe, x de buradan kırk beş bölü dörde eşit olur. Evet. Evet, klasik bir yamuk sorusu. Bu soru tipiyle çok sık karşılaşırsınız gençler. A B C D yamuk, D C, E F ve A B birbirine paralel olarak verilmiş. D C üç birim, E F dokuz, A B on iki birim. Bizden ne isteniyor? D E kenarının E A kenarına oranı. Peki şimdi burada bir üçgen oluştursak. Bakın şimdi B C'ye bir paralel doğru çizelim. Nasıl çiziyoruz? B C'ye paralel olacak şekilde çiziyoruz. O zaman şu kenar üç birimse burası da üç, burası da üç birim olur. Dolayısıyla bu kısmı altı, bu kısmı dokuz birim kalır. Şimdi arkasından D A ne diyelim buraya? K. D A K üçgenine bakıyoruz. Şu üçgende. E, Thales yazabiliriz değil mi gençler burada? Ne diyeceğiz? D E'nin D A'ya oranı, D E'nin D A'ya oranı neye eşit olur? altının dokuza oranına. Hemen sadeleştirmemizi yapalım. Bu da ne olur? iki bölü üç. Dolayısıyla D E iki K ise D A üç K olur. O zaman buraya da K kalır. Evet, şimdi sorumuzu cevaplayalım. D E'yi iki K bulduk. E A'yı K bulduk. K'lar sadeleşirse cevabımız iki olur. Evet gençler, yamuğun diğer özelliklerine ve bir videomuza bakacağız. Hepinize iyi çalışmalar.